Herkese merhabalar. Herkese bol hasatlar diliyorum şimdiden. Artık yavaş yavaş gördüğünüz gibi fidelerimiz büyümeye başladı ve onlara çubuk saplamaya başladım. Özellikle domateslerimiz bir anda bir gelişim sağladı. İlk başta ektiğinizde toprakta kökleri iyice salıyor. Gelişim çok fazla büyük olmuyor. Yani köke gidiyor. Sonrasında kökler geliştikçe bir anda büyüme sağlanıyor. O yüzden acele etmeyin. Biraz sabırlı olun. Zaten yavaş yavaş göreceksiniz ki büyüdüğünü siz de anlayacaksınız. Şöyle göstereyim. Bakın artık domatesler başladı. Şöyle çubukla ilgili de bir bilgi vereyim. Şöyle göstereyim. Bakın kökler. Şimdi ben ekimi şu kısma yapmıştım. Şu kısımdaydı. Ama bu kökler biraz yayılmaya başladı muhtemelen aşağı ve yanlara doğru. O yayılmadan önce daha fazla bu boydayken çubuklarını sapladım ki köklerine zarar vermeyeyim diye. Ama mesafesine bakın. Şöyle mesafeli saplayın. Yani hemen kökünüzün yanından şuradan veya şuradan çubuklarınızı saplamayın. Köklere zarar verirsiniz. Belli bir mesafe olsun. Onu zaten iplerle uzatıp şöyle bağlayabilirsiniz. Bakın hatta domateslerimiz oluşmaya başladı. Şöyle bir şey oldu. Biraz zamanım çok da yoktu. Takip de edemedim. Çubukları sapladıktan sonra gelişimi ben de yeni fark ettim. Yani domatese dönmüş. Aslında normalde ben ilk çiçeklerini kopartıyordum. Ama artık bunlara kıymayacağım. Kopartmayacağım ama siz ilk verilen çiçekleri domatese dönmeden kopartırsanız daha hızlı ve verimli bir şekilde meyvelerinizi alırsınız. Yani bitkiniz daha hızlı büyür. Çünkü şimdi artık bunu büyütmek için uğraşacak. Ben kopartmayacağım ama daha önceki videolarımda hep kopartıyordum. Görürsünüz aşağılara inerseniz ilk meyvelerini, çiçeklerini. Bunu bu sefer kopartmayacağım. Ama yapacağımız işlemler var. Daha verimli olabilmesi için bitkilerimizin. Onları göstereceğim size. Biberlere herhangi bir şey saplamanıza gerek yok. Biber zaten odunumsu bir şekilde çıkıyor ve gövdeden kalınlaşıp düz bir şekilde büyüyor. Buna çubuk saplamanıza gerek yok. Kendiliğinden odunumsu bir görüntü alarak düz bir şekilde gelişecek ve gövdesi de büyüyecek. O yüzden domateslerimiz bakın çubuk saplamadığınız zaman, şöyle bir tanesini göstermek amaçlı saplamadım. Böyle yana doğru büyüdükçe düşüyor ve toprağa değiyor. Toprağa değdikçe de bakın yaprakları Çürümeye, hastalıklara elverişli hale geliyor. O yüzden çubuk saplarsanız böyle dik bir şekilde bağlarsınız. Hiçbir şekilde de toprakla temas etmez. Şimdi domatesler büyümeye başladıkça bakın maşallah çok da güzel bir renk formunu da alıyorlar. Şu an iyi gidiyoruz. Büyümeye başladıkça yapmamız gereken şeyler olacak tabii ki. Öncelikle budama, temizleme işlemleri. Şu an mesela şuradan başlayabilirim örnek olarak. Bakın bu tek gövde aşısız bir domatesim. Buna da çubuk ekleyeceğim sonrasında. Şimdi bakın dibinden şu kısımlardan şöyle göstereyim. Filizler atmış. Şimdi bunları bir kere temizliyoruz. Bütün güç yoksa buraya gidecek ve tam böyle toprakla da bütün şekilde çıkmış. Hastalıklara da yol açacak. Gelelim koltuk alma kısmına. Önce bitkimizi kontrol ediyoruz. Herhangi bir yerinde bir hasar var mı veya herhangi bir böceklenme oluşum var mı? Şu an gayet sağlıklı, gayet formu da iyi, rengi de iyi, gayet iyi gidiyor. Şimdi gelelim budamaya. Budamamızı da şöyle görüyorsunuz, ana gövdeden şöyle yukarıya doğru çıkıyoruz. Şu kısımda ara bölümde çıkan koltuk altı diyorlar buna. Bu emici bir dal. Yani şu emici bir dal. Ana gövdedeki giden besinleri buradaki emici dala da veriyor ve bitkinin daha yavaş ilerlemesini sağlıyor. Bunun hiçbir faktörü yok. Aksine zararı oluyor. O yüzden bunu hiç korkmayın. Bu boylara geldiği zaman şuradan şöyle tık diye elinizde tam dibinden şöyle alıp bunu atabilirsiniz. Ondan sonra şöyle göstereyim. Bakın devam ediyoruz. Ana daldan devam ediyoruz. Bir emici dal daha gördüğünüz gibi orta bölümde tık aldık bunu da. Ve devam ediyoruz. Üçüncü kata çıkıyoruz. Üçüncü katta gördüğünüz gibi bir tane daha oluşum başlamış. Onu da alıyoruz. Yine bakın. Ve devam ettikçe bakın bu bayağı da büyümüş. Bunları şöyle elimizde kopartıyoruz. Bakın bir daha anlatıyorum. Gövdeden yukarıya doğru devam ediyoruz. Bu çıkan yaprağın arasında şurada emici dal olarak buradan aldık. Buradan aldık. Devam ediyoruz. Buradan aldık ve buradan aldık. Şimdi daha fazla yukarıya da çıkmayın. Yavaş yavaş bitkiniz büyüdükçe kontrol ederek çıkın. Kalkıp da bu şuradaki dalı kesinlikle üst kısmı almayın. Yoksa bitkiniz gelişemez, daha büyüyemez, uzayamaz. Ona çok dikkat edin. Ben 3 kısma kadar aldım. Şu anki kısımlar yeterli. Yine diğerlerinde de aynısını yapacağım. Video çok uzun olsun istemiyorum. Hani budama ile ilgili bir bilgi vereyim istedim ve çubuk dikimiyle de ilgili. Gelişimlerimiz şu an için iyi gidiyor. Bakın biberlerimiz yavaş yavaş tomurcuk açmaya başlamış. Dipten dipten şu an geliyorlar. Şöyle bir durumum var. Patlıcan ekmiştim biliyorsunuz. Patlıcanları sökeceğim. Bir arkadaşıma vereceğim. Bahçeye ekecek o. Çünkü birkaç yerden de duydum ve yorumlarda da arkadaşlar, ben patlıcan ilk defa böyle ekip bu kadar büyütmeyi düşünüyordum ama aşırı derecede böceklenme oluyor. Böceklenme sarıyor dedikleri için riske atmak istemiyorum. O yüzden bunları arkadaşıma vereceğim. Buraya da domates ekeceğim. Şimdilik durumumuz böyle. Böyle kısa bir bilgi vereyim dedim. Çubuklarımızı ektik. Biberlerimiz de gayet sağlıklı. Şu an için iyi gidiyoruz. Görüşmek üzere.